Utanmıyor musun güpegündüz ortalık yerde içki içmeye?
Sana ne? Keyfimizin kelkayası mısın sen?
Böyle yaparsan bu köyde kimse kızını vermez sana, haberin olsun.
Aa, korkma! Seni isteyecek değilim nasıl olsa. Lingo lingo şişeler, çamura mı düştün sendensiz? Ha? Kız ne uğraşıyorsun benimle?
Sarhoş herif, bırak beni!
Bunlar anamın bilezikleri.
Olabilir ama artık bizim.
Satar mısın o bilezikleri bana?
Senin bilezik alacak kadar paran da mı var?
Var.
Kaç paran varmış göreyim. 5, 15, 25, 35, aa, hepsi bu kadarcık mı?
Ha?
Bu parayla teneke bilezik bile vermezler adama.
Kaç paraysa borcum olsun. Üstünü öderim sana.
Nazan öğretmene git, o senin paranı tamamlar.
Ana!
Murat! Seni domuz seni! Söyle bakalım kaç gündür nerelerdeydin ha?
Oh!
Ah, seni haylaz seni! Seni utanmaz seni! Anacığım meraktan çatlasın mı istiyorsun? Geberteyim mi şimdi seni ha? Geberteyim mi?
Ah benim güzel anacığım!
Ah!
Beni hem döven hem seven anacığım.
Ay! Aa! Bırak beni! Murat beni bırak diyorum! Ay! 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 Kulaklarını çekeyim de gör! Bir daha habersiz ortalıktan kaybolursan gösteririm ben sana!
Tövbe, tövbe anacığım. Vallahi de billahi de tövbe.
Bak hala konuşuyor, geber, geber, geber de kurtulayım senden! Hala gülüyor utanmadan!
Nerelerdeydin çabuk söyle!
Anlatacağım ana. Bak dinle ne geldi başıma.
Ne geldi başına ha?
Derenin kenarında yatmış uyumuşum. Birden gürültüyle uyandım. Aman Allah'ım, karşımda ne göreyim? Yemyeşil cübbeler içinde aksakalıyla nur yüzlü bir ihtiyar durmuyor mu?
Hızır aleyhisselam olmasın sakın!
Herhalde oydu. Ha şöyle dev gibi bir ihtiyar. Sakalları dizlerine kadar iniyordu. Dile benden ne dilersin evlat diye sordu.
Ne diledin oğlum?
Ben hayatta kendim için hiçbir şey istemem dedim. Ama annemin bileziklerini o Kazım domuzunun elinden kurtarmanın yolunu göster dedim ona.
O ne dedi?
İhtiyar elini beline soktu, çıkardıklarını bana uzattı. Kapa gözlerini şimdi ana. Gözlerini açabilirsin.
Bu bilezikleri isteyeceğine neden babanın nerede olduğunu sormadın? Hadi kalk gidip babanı soralım ona.
Tam soracağım sıra, Hızır aleyhisselam duman olup kayboldu. Babam burada olsaydı ne kadar sevinirdi kim bilir. Bir daha sakın bu bilezikleri çıkarayım deme.
Hasan! Hasan bak! Bak bileziklerim geri geldi. Hızır aleyhisselam vermiş Murad'a.
Hızır aleyhisselamdan söz edip günaha giriyorsun ana. Doğruyu söyle, nereden çaldın bilezikleri?
Hırsız değilim ben, sözünü geri al.
Almıyorum.
Sen ne biçim abisin? Kardeşinin hırsız olduğunu kim söyledi sana?
Ben söylüyorum Zeliş kadın. Kızımın bileziklerini çalmış dün gece.
Hırsız değilim dedim, onlar annemin bilezikleri.
Söyle Kezban. Gece odana girip çaldı değil mi? Söylesene kızım! He?
Onlar annemin bilezikleri. Geberteceğim ikinizi de!
Kendine gel Murat!
Dur! Bırak abi! Bırak!
Zeliş, kızım, biliyorum. Sen haram mala el sürmezsin. Hatırını saydım da jandarmayı işe bulaştırmadım. Bilezikleri ver de gidelim.
Bırak! Hayır anne, vermeyeceksin. Onlar senin bileziklerin.
Ben çalınmış bir şeyi koluma takmam. Yalan söyledin bana, yazıklar olsun! Hasan kurtar beni!
Bırak Murat! Bırakmayacağım işte!
Bırak diyorum sana!
Hasan, Hasan yapma ne olur, yapma boğulacak!
Bırakıyor musun?
Ana! Verme bilezikleri! Babamın hatırı için verme!
Baban karısının çalınmış bilezikler takmasına hiçbir zaman razı olmazdı oğlum. Hasan, al ver şunları.
Sağ ol.